Hayatım şu arabayı satacağız ya. İlana koymak için de mi para vereceğiz? Ne yapacağız?
Gir arabam.com'a, arabanın değerini yapay zeka ile belirle. 60 güne kadar ücretsiz ilan ver.
Aradığın uzmanlıksa arabam.com.
Bence bizdeki problem Liverpool'dan biraz farklı diye tahmin ediyorum. Bizde bence maç ben de ikinci kez izlediğimde Icardi'den daha çok Sané ve Yunus'un hareketsizliği Icardi'yi boğdu diye düşünüyorum. Yani Icardi biraz kurban oldu bu sefer ilk defa belki de.
Ben de Sané konusunda mesela genel eleştirilere katılmıyorum. Onu da aldığım notlarla açıklarım.
Ben de aldığım notlar var. Sen söyle abi, açıkla. Ben de şeyi söyleyeceğim.
Yani Sané'nin ilk yarı bir maçın başında daha 3. 4. dakikalarda Sané solda oynarken içeri girerken kaptırdığı bir top var. Bir de bindiren Şallay'ı görmeyip veyahut da ben daha garantiye gideyim deyip sol ayağıyla ceza alanının içinden kestiği top var.
Orta kesti.
Bu kadar. Maçın ikinci yarısında oyundan çıkana kadar yaptığı tek top kaybı hangisi biliyor musun? Torreira Şalay'a dönüyor. Şalay merkezleşmişken Şalay kötü bir ilk kontrol veyahut da zeminden dolayı top ayağından açıldıktan sonra kayarak son anda Sané'ye veriyor. Sané iki kişi arasında kalıyor ve kaptırıyor. Ama bunun dışında ilk yarıdaki şimdi bir de kalabalığa çarpıp geri dönmeler vardı ya. Bütün o alanı karıştırmada Yunus'un slalomu gibi Sané girmiş oralara.
Evet.
Hepsine girmiş. Yani hatta iki tane bir İlkay'ın böyle son anda faul yaptığı pozisyonlar falan var. Hepsinde Sané var bak. Hepsinde Sané girmiş. Orada. Sonra maçın ilk yarısında bir top ayağınla merkezde buluşunda kaptırıp hemen geri almış. O ikili daha demin bahsetmiş olduğum çıkmadan önceki son 1-2 dakika önceki pozisyonuna gidip Ampem'in koşu yolunu kesmiş. Ampem'i geriye döndürmüş.
Evet.
Tam 4 tane koşusu risk alınmadığı için atılmamış. O en çok tartışılan Yunus Akgün pozisyonu. Yunus Akgün bence risk almalıydı, almadı. Onun dışında
Bir tane atmaya çalıştı, çok kötü verdi, atamadı.
Orada zemin bozdu onu.
Evet.
orada bir tane Şalay'ın yine merkezdeyken risk almayıp halbuki Sané'ye verse Sané'ni doğrudan ceza alanı içine gidecek. Salah'ı tekrar merkeze dönüyor. İlkay Gündoğan'a dönüyor. Bir tane Yunus'un ayağa kaydığı için bir duran top sonrasındaki geçişte Yunus'un veremediği pas var. Ayağa kaydığı için arkadaşlar. Vermediği değil, veremediği diyorum. Yani özellikle veremediği diyorum.
Bunun dışında yani Sané yine ödüllendirilmedi ama Galatasaraylı oyuncular da bazen bu risklere girmiyorlar. O riskleri almak lazım. Çünkü maçın ikinci yarısında bir pas hatası var. O da pas hatası değil. Böyle çizgide Galatasaray topu kaptırdıktan sonra Sané gidiyor alıyor. Hatta yine böyle bir koridor açılmışken koridora atılan pas sonrasında Sané'ye gelmiyor. Sané ondan sonra Icardi'ye bir derin top atıyor. Claro son anda kesiyor. Savunmasızlık, temposuzluk bence değil ya. İnsanlar biraz böyle bakın abi, olimpiyat stadı, tamam mı?
Değil.
Televizyon başında izlerken bile gerçekten sizi içine çok zor alan bir stat. Yani tribün 80 bin kişi olsa bile sen orada o maçta sanki 30 bin kişiye, 20 bin kişiye yani boşmuş gibi görüyorsun stadı. Oyun içine giremeyince bir de tabii ki taraftarlık gol beklemektir. Anında golü bulabilmektir. Duvara çarpıp çarpıp dönünce bence hep böyle bir iki kurban aranıyor maçlarda. Ben takımın genel hareketsizliği gibi diyorum ki bu arada Okan Buruk da bunu çözmek için çok iş yapmış. Sara sürekli sağ kanada gitti. Demarke topla buluşmak istedi ki çok iyi oynamış Sara. Ben ilk etapta çok beğenmemiştim Sara'yı ama bugün izlerken yok, Sara o kadar da kötü değilmiş. Sola gitti olmadı. İlkay Gündoğan sola gitti. Sara sağa gittiği zamanlarda Sane'ler forvetleşmiş.
Bazen İlkay derine geldi, topu aldı.
İlkay derine geldi. Barış Alper'in oyuna girdikten sonraki şutundan önce kafa, Icardi'nin cross'unda Barış Alper'in attığı o kafa şutundan önce Leroy Sané içeri girmiş, kendisini Lucas Claro ile pinlemiş, Lucas Claro'yu almış ve Icardi o anda arka direğe doğru atmış gibi bence birçok olumlu detay var. Ama tabii ki bu Sané muhteşem oynadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ama tahmin edildiği gibi temposuzluk veyahut da gamsızlık veyahut da değil yok.
Hiç alakası olduğunu düşünmüyorum.
Sané baya baya oyun içinde kalmak için moralini de bozmadan alamadığı, atmış olduğu koşular. Dakikalarını birazdan veririm. Hani şimdi tam böyle bir de defter karıştırarak söylemeyeyim onu. Yok, o kadar da değil ya. Yani Galatasaray'da rakibin de kendi alanlarını çok iyi kapatması sebebiyle oyuncular performans altı kalmış. Daha iyi performans verebilecek oyuncular var mıydı? Onu konuşur tartışırız tabii ki.
Ben şu noktadayım abi. Şimdi Yunus ve Sané özelinde söyleyeceğim bunu. Şimdi Torreira, Sara, İlkay, hatta Icardi. Abi zaten bunların hepsi şu an oyun kuran oyuncular. Bir de bunlara Yunus ve Sané'nin eklenmesine gerek yok. Ben onların biraz daha bitirici noktada iş yapması gerektiğini düşünüyorum. Oyun karakterlerine ters mi ters mi söylediğim şey. Ama hem Yunus hem Sané ligde sizin dediğiniz gibi Galatasaray bununla çok sık karşılaşacak. Gidişat onu gösteriyor. Bu beşli savunmalara, işte üçlü merkezlere, o merkezinde savunmayla birleştiği maçlar çok fazla oynayacak. Bu noktada ben Sané ile Yunus'un kendi oyun kimliklerinden biraz çıkıp biraz forvetleşmeleri gerektiğini düşünüyorum. Oyun kurulumunda
Onu denedi zaten Okan Buruk. Baya baya Sané hep ceza alanı içerisindeydi çoğu zaman. Kusura bakma araya girdim de seni desteklemek için.
şey abi hani Yunus'un da Sané'nin de biraz daha yani oyun kurulumunu bırakın artık yani. O çünkü ihtiyaç yok. Bu hani Lemina için söyledik ya mesela stoperlerin arasına girip top çıkarmalık bir durum yok diye.
Hı.
Mesela dün Lemina olsaydı ne olacaktı abi sahada?
Hiçbir şey fark etmeyecekti. Bir kişiyle bile basmıyor ki önde. Sen neyin topunu çıkaracaksın yani? Yani bu atıl kalıyor muhabbeti vardı. Ben yine biraz onun olduğunu düşünüyorum. Yani artık Sané ve Yunus'un biraz oyun kimliklerinin dışında biraz forvetleşmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Yani oyun kurulumuna o kadar destek vermelerine gerek yok. Hele İlkay'ın olduğu yerde. Bence İlkay o işi gayet iyi yaptı. Ben nasıl buldunuz İlkay'ın performansını, onu sorayım.
İdare bence iyi, ortalama 10 üzerinden 7'lik bir performans. Hoca da şey dedi. Fizik olarak gerideydi dedi. İlk defa 90 dakikayı çıkarıyor. Bence Frankfurt maçında oynatmayacağı için ben oynatmayacağını düşünüyorum. Sonradan alacağını düşünüyorum. 90 dakika oynattı. Orayı da Sara yorumu üzerinden değerlendirmek lazım. Aslında ya İlkay ya Sara oynayacak herhalde. Lemina'yı bekliyoruz.
Hı hı.
Üçümüz de bekliyor muyuz?
Şeyde mi? Frankfurt'ta mı?
Frankfurt'ta.
Frankfurt maçında.
Evet.
Yani o bence Sara İlkay konusu da ya şu dediğin yoruma çok katıldım. İlkay, Torreira, Sara zaten üçü birden oyun kuruyor. Sane ve Yunus da onlara doğru yüzünü dönüp onlardan pas istediği zaman kimse koşu atmıyor.
Evet.
Yani Icardi'den de 320 gün sonra gel hadi bakalım sağa sola çapraz koşu beklemiyorduk. Zaten Icardi de sırtı dönüp evet ben de size servis yapacağım diyor adam da zaten doğal bu arada.
O da derine gelip oyun kuruyor. Evet.
Yani Icardi'ye hiç şey yapamadım ben. Yani bunu niye yapmadın dediğim bir pozisyon Icardi'ye olmadı yani. Bu kadar olabilir yani. Daha fazlası olamaz. Bence maksimumunu zorladı Icardi'de. Daha çok zorlasa gene sakatlanır zaten. Ne yapacak yani adam?
Bir de zorlayabileceği bir ortam, alan yok işte.
O
Hep o noktadayım.
evet yani orada dediğin gibi Yunus ve Sané'nin daha delici koşular, daha topsuz koşular, açan koşular yapması gerekiyordu.
Yani neyi zorlayacak ki mesela?
Ve İlkay'ın da ikinci forvet koşuları yapması gerekiyordu.
Evet.
Çünkü İlkay Sara ve Torreira'dan bir tık önde. Hoca da onu söyledi, Okan Hoca. Yani İlkay City'de alıştığımız ikinci gol koşularını sağa sola atamadı. Bence o kadar gücü yok şu anda.
Evet.
Ahmet Kutucu girer girmez onun pozisyonuna girdi ve onun Ahmet Kutucu'nun yaptığı koşudan çok İlkay asisti yaptı <laughs> Ahmet de. Çok güzel bir oyun görüşü.
Çok iyi asist yaptı.
Arkasını gördü yani. İlkay'dan beslenebilecek bir asisti yaptı. İlkay'dan beklenecek asisti bütün pozisyon itibariyle. Koşu da İlkay'ın koşusu, asist de İlkay'ın asistini Kutucu yaptı. Güzel bir şey bu. Şimdi de Sara konusu şu açıdan bence önemli. Ligin birinci haftasında ligin en çok koşan futbolcusuydu. 13 küsür. Sonra da hep 60'ta 70'te çıkıyor. Dakikaya bazlı biri çıkarmış istatistiğini. Galatasaray'da dakika bazlı en çok koşan oyuncu yine Sara. Şimdi şöyle bir eleştiri oluyor. 57'de çıktı ya Sara.
Hı hı.
En az koşan gözüküyor Uğurcan'dan sonra. Çünkü ilk o çıktı abi yani.
Evet yani abi.
<laughs> Dakikaya vurunca en yüksek ama. <coughs> Pardon.
Frankfurt maçında oynayacağı için.
Ve
Biraz bozuldu aslında çıkarken de hafif.
olabilir. Hepsi bozuluyor bu arada. Geçen hafta da Lemina bozulmuştu.
Abi ben geçen hafta konuştuğumuz konuda ben çok netim. Galatasaray'ın transfere ihtiyacı yok. Bak çok netim abi. Bir oyuncu daha gelse şuraya işin içinden çıkamıyorsun yani.
Şöyle
Ya mesela çok pardon ya, bir fikir açmak için söylüyorum. Hakan Çalhanoğlu gelmiş olsaydı ki müthiş bir Juventus maçı oynadı. Ne yapacaktın abi?
Ki ben isteyen taraftaydım bu arada. Kendi öz eleştirimi yapıyorum şu anda.
Ben şu kafadayım hala. Transfer obezliği değil. Şimdi Okan Buruk kendi döneminden kalma. Fatih Terim'in multiplayer oyuncu kullanımı. Yani bir oyuncuyu sürekli değiştirdi. Hakan Ünsal çok formda olduğu için her gün pembe orta saha oynadı.
Evet.
Fatih Akyel bazen sağ bek oynadı. Ümit Davala sağ bek, santrafor, orta saha, sağ ön her şey oynadı.
Hepsini oyna, sağ açık, sol açık.
Herkes her şeyi oynuyordu Galatasaray'da. Böyle kullanmak çok doğru ama o zamanki kadro daha kaliteliydi yerli oyuncu kalitesi olarak. Bunu atlamamak lazım.
Çok pozisyonlu.
Çok pozisyonlu oyuncular vardı. Ben hani artık böyle bir Şampiyonlar Ligi'nde veyahut da Avrupa'da ya bu maçta kaybedilir mi ve benzer şeyleri, cümlelerini kurmak istemediğim, hayal kırıklığı yaşamak <laughs> istemediğim için bir futbol sever olarak özellikle şunu söylemeye çalışıyorum. Galatasaray'ın bence bir oyuncuya daha ihtiyacı vardı. Çok yönlü de olabilir ama bir orta sahaya da 23 yaş altı artı biri Yusuf Demir'le beraber kullanabileceği bir orta saha şarttı bence. Ben bunu söyledim sadece.
Ben de olursa bir tek sol stoper noktasındayım.
Ben defansif o Baby Lemina dediğimiz.
Evet.
Lemina'nın da kardeşi Baby'ymiş gerçi 20 yaşında. Lemina'nın <laughs> kardeşi.
Ama abisi oynayamıyor ki şu an.
Evet. Yani o Berkan yerine o çocuk girerdi. Onu diyorum.
Dönüşlerde kadro kalitesini arttırabilmek adına.
Mesela Berkan girdi ya, Berkan'ı gönderip Berkan yerine o çocuğu sokmak.
Hayır, bir Hakan Çalhanoğlu gündemi oldu ya mesela, ben o yüzden dedim ya.
Ha, ben Çalhanoğlu için demiyorum. Ben zaten Çalhanoğlu'nu o modelde istemedim.
Hı hı.
20 yaşında atletik
Anladım.
O olur.
Wonderkid bekledim.
Ama o da süre azaldığı zaman gelişmeyecek falan. Neyse bunlar başka zaman tartışma konusu ya.
Aynen.
Konudan sapmayalım.
Şu Sara'ya dönelim. Bir konu daha var yani en çok koşan oyuncu olmasını geçtim. İlkay en az ikili mücadele kazanan oyuncu. Bir ikili mücadele kazanmış. Icardi'den de az. 85 dakika sahada kaldı.
Girmedi çünkü.
Evet.
Sara ise en az süre alan 57 dakika Barış dışında oyuncu olmasına rağmen en çok ikili mücadeleye giren oyuncu. 14 ikili mücadeleye girip 7'sini mi ne kazanıyor? 13'te 7 pardon. 13'e giriyor. 7'sini kazanıp 6'sını kaybediyor. Yani arada çok fark var. Aynı pozisyonlarda oynadığını düşünürsek biraz daha Sara bu kez hamallık rolünü de üstlenmeye çalışmış. İlkay'dan sekenleri ben alayım, toplayayım vesaire. Ama şu var Sara'da bu sezon çok görmeye başladım. İkinci yarı çok yorulmaya başladı. Son 15-20 dakikalarda. Geçen senelerde olmuyordu böyle bir şey. Norwich'te veya geçen sezonun ilk yarısında olan bir şey değildi Sara'dan yorgunluk. O zaman Frankfurt maçı bence şöyle planlanabilir. İlk 60 dakika Sara, son 30 dakika İlkay şeklinde bir plan yapılabilir bence. Lemina Torreira'nın önüne.
Ben oraya geçince söyleriz. Ben İlkay'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Onun da sebeplerini söyleyeceğim.
Tamam.
Maça geçtiğimizde.
Gabriel Sara hakkında da ben şunu söyleyeyim. Mesela şimdi Sara Galatasaray orta sahasında Lemina hariç kimsenin yapmadığı bir işi yapıyor. 7. dakikada mesela Galatasaray'ın bir problemi var. Bence Frankfurt maçında buna çok dikkat etmek lazım. Taç atışlarında veyahut da benzer böyle kullanılan atışlarda. Şimdi oyunun atışın kullanılacağı yere doğru böyle bir daralırsın ya. Bir tarafı açık bırakırsın.
Evet.
Galatasaray unutuyor.
Arka tarafı. Gerçekten unutuyor yani. Özellikle yok yok yani unutuyor.
Açık bırakmayı mı unutuyor?
Orada hiçbir şey olmayacakmış gibi hareket ediyor.
Ha, topu döndürmeyi unutuyor.
Topu döndü tabii yani çok rahat döndürüyor rakibini.
Ha.
Bak 7. dakikada Gabriel Sara'nın girdiği bir kademe var. Hayati bir kademe orada. Hatta şeyli oyuncuya çarptı, Eyüpsporlu oyuncuya çarptı da out'la sonuçlandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Veyahut da Eyüp'ün ilk...
Hatırladım.
Bak şimdi taç kullanıldı galiba. Galatasaray buraya geldi. Döndü. Bir kaldırdılar öteki tarafa. Aa, bir baktık kimse yok orada. Sara geldi oraya. Tak diye geldi Sara, kesti hücumu. Bu tip hücum kesimleri var. Bir de şu var yani Gabriel Sara'nın oyundan çıkması sadece oyuncu yorulması mı? Yoksa baktın Eyüpspor zaten seni bir oyuncuyu döndürmemek üzerine bir baskı yapmıyor. Gabriel Sara'nın da hızlı çıkışlara karşı artık da yorulduğu için o dönerken yaptığı top kayıpları var ya özellikle içe geldiği zaman, içlere geldiği zaman sırtı dönük.
Evet.
İlkay bunları kaybetmiyor işte. Çünkü İlkay doğru açıda top alıp doğru açıda döndüğü için sana çok basit geliyor o hareket.
Doğru.
Yani bunu herkes yapar dediğin hareketler bazen bazı futbolcuların yapabildiği hareketlerdir.
Doğru.
Top kaybını engellemek için çıkarttı bence Gabriel Sara'yı.
Olabilir.
Hızlı geçişler için.
Ya Sarı'dan ben hala biraz daha fazlasını bekliyorum akan oyunda da, üretim anlamında da. Daha iyi şutlar, daha iyi paslar, daha iyi ortalar bekliyorum. Mesela Eyüpspor maçında buna imkanı vardı. Böyle biraz daha iyi kesse gol olacak pozisyonlar, daha iyi vursa gol olacak pozisyonlar oldu. Sol ayağındayken vurmasını bekliyorum mesela. Orada biraz özgüveni kırıldı, sağ ayağıyla vuruyor.
Sağ ile vurdu mesela. Evet.
Vur abi solunla ya. O yüzden geldin ya. Vur gitsin daha taça ne olacak yani. 10 saniye tepki alırsın, 10 saniye sonra unutulur. Vurun yani. Zaten hoca da artık şut atılmadığı için bence Ahmet oyunu aldı.
Evet.
Hani vurun artık be kardeşim noktasında. Barış girdi, vurmaya başladı işte.